Nasıl kalır kardeşim? Bir dakika. Ver şunu. Lan. Baka mı girdi lan bu? Yok. Neyse şöyle atalım. Maşallah. Abi bizim eldeki stoklar zaten şey yapsa beş bin yaparız herhalde, beş bin dolar. Bütün stokları satsak beş bin yaparız herhalde. Güzel. Güzel güzel. Şu makarnaları fırlatalım abi. Şunları bir yerleştirelim, unları. Şöyle yer açılsın. Makarnayı fırlat abi şöyle. Tamam, un. Makarna. Un var. Şun, unları koyalım abi. Makarna. Un. Şöyle kapat şöyle. Hmm, güzel. Makarna. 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 Makarna, makarna, makarna. Şeker. Un var. Var ya şimdi toptan satış da gelse böyle yaparız aslında bayağı bir toptan satış. Ama gelmiyor toptan satış. Ulan amma makarna <laughs> almışız ya. Şöyle un at gitsin abi ya. Neyse. Sıvı yağ da var. Bizim yirmi bir seviye olmamız lazım arkadaşlar. Hemen yardım edelim. X P verecek mi? Oo, verdi. Şu yeri silince kaç X P veriyor? bir X P veriyor. Otomatik silen abla alsak X P veriyor mu? Ama günde seksen dolara değer mi? O da var. Şimdi yirmi iki level mi istiyor ya? Ebenin nikahı kanka. Hani yirmi birdi? Ne yirmi bir istiyordu? Bir dakika, ne yirmi bir level istiyordu abi?
Abi yirmi bir değil miydi ya? Faturalar, faturaları ödeyelim abi. Markete geldik. Bak. Onlu mu almışız? Kaçlı almışız? Makarna dur bir ya. <laughs> Yeter artık makarna. Şöyle bir yirmili. yirmili koku kopsa abi. Bunu da aldık mı artık stoklar görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvan gibi stoğumuz oldu yani. Daha ben zor taşıyorum bunları. Aslında taşımaya gerek yok. Biri daha olsa. Bak bir tane daha bu çalışandan olsa hallederiz de. Abi yeri bezle silmeye çalıştık ya. Yardım edelim abimize. Bak biri atmış çöpünü gitmiş ya. Sizin çöpünüzle mi uğraşacağız lan? Abicim. Sen direkt şey mi yapsan ya? Dur ben bunu direkt depoya dizsin diye ayarlayayım saat dokuz olunca. Yoksa bu bitmeyecek. Biter de bitmez. At abi şöyle. Makarna. Koy şöyle. Fırlat. Tamam, onlar dursun abi şöyle. Tamam bakalım. İşler nasıl? İşler nasıl? Güzel. Aslında biz kasiyer olsak daha çok X P gelirdi büyük ihtimalle. Abi kim uğraşacak öyle ya? Şu an bin dolarımız olmuş bile. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Pricing ee, güzel.
Şu an güzel gidiyoruz arkadaşlar. Çalışanların fiyatı var. Ay, günlük iki yüz dolar bir çalışan maliyetimiz var. Onun dışında kira mira iki yüz elli dolar günlük maliyet var buranın. Buranın günlük maliyeti iki yüz elli dolar. Lan amma un almışız ha. Harbi amma un almışız yani. Hadi ablam dükkanı kapatacağım be. Hadi be. Hadi be abla, hadi be abla. Haydi. Evet, on beş, on dokuz dolar. otuz dolar oldu. otuz beş. bin üç yüz doları geçmişiz arkadaşlar. bin dört yüze geliyoruz. Güzel. Bugün de bitti herhalde. Ben şu çalışanı restock yapmasın abi. Neredesin? Working Pick ground. Ee, use on Rex. Bunları da kullan diyor. Neyse kullanmaz. Abi dizmesin bir şu an. Şu an dizme, dizme bir. Hah, depoya depoya depoya. Abi nereye götürecek? Depoya götürüyor. Güzel. Sen depoya götür kardeşim. Ben bir günü bitireyim. Şöyle açalım abi. Stoklar yeter. Yeter yeter. Busla bunu. Busla busla busla. Hadi koş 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 koş. Hızlı hadi. Hadi hadi hadi. Busla bunu ya. Başlarım senin şeyine. Haydi oğlum haydi oğlum haydi oğlum. Biraz yardım edelim. Oradan al, oradan al, oradan al ya. Tamam, camları silelim abi. Sildik. Bir dakika, fiyatlara bir bakalım. Ee, pricing yedi buçuk, üç buçuk, üç otuz dört. üç otuz dört yapalım abi. beş buçuk olmuş. Direkt sıvı yağa yapışmasından anladım zaten. Ben de fiyatı değişti diye. Güzel. Koş oğlum, koş oğlum. üç dolar mı?